Herkese merhaba, ben Ümmühan. iki bin yirmi dört K P S S sınavında sosyal bilgiler alanında iki yüz yirmi birinci oldum. Bu başarıyı elde etmemdeki en büyük etken tabii ki doğru bir kurum olan C B A Akademi ile birlikte ilerlemekti. C B A Akademi'nin genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri ve alanım olan sosyal bilgiler derslerini online bir şekilde aldım. Bu akademinin ders notlarını, soru bankalarını kullandım ve süreç içerisindeki kamplarına katıldım. Ki bence, e, başarıya giden yolda doğru kaynak, doğru öğretmen ile ilerlemenin faydası inanılmaz. Bu süreçte ilerlerken herhangi bir platformda, herhangi bir hocaya, herhangi bir kaynağa ihtiyaç duymamam benim için çok önemliydi. Bu konuda C B A Akademi'ye sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İyi ki varsın C B A ve iki bin yirmi beş K P S S sınavına hazırlanan herkese başarılar diliyorum.